Ve aradan geçen 20 yıl sonra yine köyde hayat. Ve yine karşınızda ben. Sabah kaçta kalkarsınız?
Sabahleyin işte emekli <laughs> 9-10 gibi.
Ha, biraz tembellik var diyor.
<laughs> Tembellik var tabii.
Gözlerin çok güzelmiş senin. He? Gülüşün de güzel.
Eşe dosta çok çok selamımı söyle.
Aleykümselam götüreceğiz.
Soranlara selam.
Evet, hayat böyle bir şey işte. Hep garantimiz yok değil mi ya?
Tabii tabii tabii, garantimiz yok, öyle bir şey yok.
Garantimiz yok. Garantimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok aslında. Böyle işte hayat. Hayat böyle.
Su isterim susadım, su isterim bana çeşme gösterin.
Anam olsaydı türküler yakar da nişanlar takar.